Hepinize merhaba dostlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Electrician Simulator bölüm 3'te kaldığımız yerden tam maceraya devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hemencik onlara geçmeden önce tabii. Videoyu beğenirseniz harika olur. Videoyu beğenmek, paylaşmak, abone olmak ve yorum yapmak bedava desteklerden en güzeli. Lütfen destekleyin. Serüven güzel ilerliyor, ondan dolayı oyun da güzel. Şimdi kaldığımız yerden devam etmeden önce hangi görevle girişsek onu düşünüyorum. En kötü diyeti diyor. Buna geçmeden önce acaba buna mı baksak? Kırmızı ampul beyaz ampule değiştir. Beyaz ampul. Abi sürekli indirim var lan beyaz ampullerde. Ben sürekli satın alıyorum bir şeyler. Aa, sepet. Alabilir miyim hocam? Ay pardon. Her şeyi satın almış bu. <laughs> Her şeyi satın almaya gerek yok abi. Kırmızı ampul beyaz ampul oyununu oynayabiliriz. Ama ya böyle bir ampulse? Gerçi sırt çantam olduğu sürece problem yok herhalde. Gidelim bir. Neymiş bu garajı? 140 dolar verecekmiş. Önerilen nesneler yazıyor gerçi. Bakayım şuradan. Sadece yıldız tornavida al diyor. Ampulü verecek mi kendisi? Sepet ekle diyorum. 15 dolar veriyorum kabloya ya. Yazık değil mi kardeşim bize ya? Artık gidebiliriz. Okey, böyle kontrol ediyorsun. Sol üstte de yazıyor zaten neyin eksik oldu. Şimdi ulan şeyi kapatamıyor muyum ya? Bir fener mener yok mu bizde? Ha, buraya dönmek için bu. Burada kapı da kapalı. Ha, böyle yapmış. Şimdi kırmızı ışığı değiştireceğim ama önce şunu bir çıkaralım. Buradaymış şalterlerin hepsi. Şimdi şunu direkt elektrik açıkken söküp takalım. Işığımız bir bulunsun. Sonra radyoyu tamir edeyim. Kabloyu güce bağlı. Kablosu nerede ki? Ulan öbür ışık daha iyi aydınlatıyordu. Çok zor bir görev. Kırmızı olan. Tamam. Şimdi prizi kontrol edelim. Tamam, burada elektrik yok. Kablolar yok ki. Ben mi göremiyorum? Buraya önce kablo çekeceğiz. Tamam, anladım. Peki bunu buraya koyalım. Şimdi oradan kablo çekmek için Şu şekilde çekiyorum. Yamuk yumuk olacak ama. Prizimiz orada. Sağ çıkışı diyor. Sağ çıkışı ne yapacağım? Tamam, çıktıya gerek yok. Okey, şu an oldu gibi. Şu an hazır azıcık gözüküyor. Bu ne abi ya? Tamam, elektrik geldi. Kabloları şimdi düzgünce bağlayayım. Şimdi radyoyu onaracağız herhalde. Muhtemelen çalışıyordur. Radyoda bir problem de yoktur tahminimce. Tamam, radyo çalışıyor. Kırmızı ampulü beyazla değiştiriyor sadece. Oh, çözdüm ya. Biraz zorladı ama işte alışmak gerekiyor birazcık. Bu tarz detaylara. Yani sırasını bazen öğrenmek gerekiyor. Bunu da hallettim. Şükürler olsun. Bayağı bir uzun zaman aldı ama. 5 dakika sürmüş baksana. Çok uzun görevdi. Bir sonraki göreve gidelim. Işıkları götürün diyor. Önerilen sadece bu. Özür dilerim, her şey gözüm alıyor. O yüzden böyle asabiyim. Işıklarla ilgili yardım ihtiyacım var. Hepsi çok fazla ışıldıyor. O kadar ışıldamasını istemiyorum. Koridordaki lambalardaki lambalarda ampul var. Onları sökemiyorum çünkü elimi yakıyorlar. Işıkları sevmiyorum. Lütfen tuhaf sesler, süslere takılma. Onlar Romanya'daki ailemden hatıralar diyor. Işıklardan kurtul. Kaç tane ışıktan kurtulacağım? Bir gideyim. Bu kolay bir görev olacak. Sadece lamba sökeceğiz herhalde. Başka bir şey yok. Uf. Ne diyor? Koridordaki ampulleri çıkar. 9 tane koridorda ampul. Sanıyorum bunlar. Çok kolay bir görev olacak bu.
Odalardaki anahtarlar boz mu? Niye bozuyorum lan? Ne saçma bir görev bu. Niye bozuyoruz öyle bir şey? Tamam, diğer nerede peki? Bakayım. Alt duvar lambası. Oğlum ne biçim ev lan bu? Bu ne biçim yatak böyle? Şuraya bak. Tövbe yarabbi. Alt koridordaki ışıkları da çıkarayım. Bunlar kafayı yemiş abi. Bunlar ışıktan rahatsız olmasının sebebini ben anladım. Şunları çıkarayım mı? Bunlar zaten çıkarmış. Başka hangi lambalar çıkaracağım ki? Buldum sonunda elektriğin <laughs> ana kaynağını. Şalterler buradaymış. Kapı şu şekilde açıkmış. Şu şekilde. Bulamıyorum hiçbir yerde diyorum ya, garajda. Ya şunları takip etsek falan olurdu da yine de her yere baktım bulamadım. Şimdi ana hattı kapattım şu tarafı. Bu da tamamen alt katınmış. Burası da üst katı kapatıyor sanıyorum ama ana hat açık kalsın istedim. Çünkü buradaki koridordaki ışıklara erişmem lazım. Bunlara erişmek için elektrikler kesmem gerekiyordu. Şunu bir çıkaralım. Geri. Tamam. Şimdi odalardaki anahtarları boz diyor. Hangi odadaki anahtarlar bozmamı istiyor? Muhtemelen üst kattaki mi acaba? Bir deneyelim bakalım. Bir tane olur mu olmaz mı? Yok. Yani istediğine gidebiliyorsunuz anca bu arada. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Erişim yoksa onlara dokunma istiyor. Tamam, o zaman şimdi bunları açayım ben. Üst katı kapatalım. Altı okey. Üstte bağlantı. Tamam, elektrik yok. Bakıyorum buna erişim varsa okey. Neden bozdu? Enteresan insanlar ya. Artık kapatabilirsin. Gözükmüyor karanlıkta vidada. Bizim fener almamız lazım acilen. Galiba fener satılıyordu. Burada var mı? Şurada var anahtar. Bunu da bozayım. Burada bir şeyler dönecek. Ayin mi yapacaklar? Ne yapacaklar? Enteresan insanlar zaten.
Üçüncü nerede? Göremiyorum. Heh. Tamam, ikinciyi de bozdum. Üçüncü nerede? O da diğer odada muhtemelen. Burası kapalı zaten. Haydi geçmiş olsun. Son bir. Son bir, son bir. Priz arıyoruz. Tamam, buymuş. Okey. Dördüncü burada gizlenmiş. Zaten ana hattı kapattıktan sonra onlar da çok gerek yok da. Yine de garanti olsun. Haydi geçmiş olsun. Tamam, bütün her şeyi hallettim artık ofisime geri dönebilirim. Şalter de açmıyorum. Bana ne? VR ona geleceğim. Dur şu dünyanın en kötü diyetini bir halledeyim önce. Neymiş bir bakalım. Şimdi test ediyoruz. Bozuk diyor. Okey. Bir başlayalım bakalım. Önce bir spreyle geçeyim. Tıslanacak yerlerini halledelim. Bakalım bunun nesi var. Hep altı açılır sanıyorum. Üstü açılıyor. Bu da böyleyse. Tamam, şimdi kabloları bir sökeyim ben. Burayı çıkardık. Bunu da alalım. İç gövde. İncele bakayım. İyiymiş durumu, tamam. İncele inceleye gideyim ki bozuğunu bulduğum an hemen tamir edeyim. Bozuk. Değiştir. 4 dolar. İncele. Bu iyi. Bu da bozuk. Tamam, bunu da aldık. <clears throat> İşte dur bakalım, her şeyi sökeyim tek tek daha iyi olacak galiba. Şimdi bunları lehimleyelim. Açalım. Bunu da kaldıralım. İncele. İncele. Lan bu nasıl hala bilinmeyen diyor. Ha, üstünde çok şey var. Okey. Değiştir. Pahalı olan da bu zaten. Şimdi montaj kısmına geçelim. Tamam, şimdi oldu. Okey. Şunları bağlamadım. Yakınlaştır, bakmak lazım. Tamam. Test ediyoruz. Bir problem yok. <laughs> Kolay para. En güzel bu işlerden kazanılıyor paranın. Şimdi para demişken hemencik elektrik mağazasına gidelim. Fener benzer bir şey var mı ona bakacağım. Hepsi desek. Bunlar daha gelmedik bile. <coughs> Şalter alıp satacağımız dönemler de olacak. Kontra kalem. Aa, saha dolabı. Onlar da mı olacak? 3'te uzatma. Hepsi bu kadar diyor. Hiç şey yok mu ya? Fener mener yok mu? Aletlerde olması lazım zaten olsa. Yok. Ah be abi. Hala hiçbir şey duymuyorum. Her şey kirli. Ben ne yapayım abi her şey? Aa, elektrik süpürgesi. <laughs> Gel lan şunu bir yapalım ya, merak ettim. Elektrik süpürgesi. Çok moda, çok popi. Ben de merak ettim. Bir bakalım. Güzel bir şey. Böyle bir elektrik süpürgesi. Sadece şu fırçalar var. Bu mu lan temizlik? Fırçalarla içeri atıyor. Okey, orası da alıp gidiyor. Hemen değiştir diyelim o fırçayı. Tamir edemeyiz sonuçta. Tamam, vidalara geleceğim. Tamam, gövde çıkıyormuş önce. Yine arka kapak kalıyor tabi. Çalışır durumda mı? Bunları test edelim. Test edemiyoruz ki.
Hemen çalıştıralım. Tamam. Problem yok. Bunda da problem yok gibi. Hani olmadı. Heh. Okey. Az önce fıslatayım dedin. Şunları bir çıkarayım. Kablolardan kurtulmam gerekiyor olabilir. Gitgide karmaşıklaşıyor yapı bu arada. Bilinmeyen bir parça daha. Bozuk. Of, 34 dolar. Bu çalışıyordur ya. Oo, bu da gitmiş. Bunun masrafı fazla oldu ama ya. Bu 4 dolarmış. Az önceki de mi 4? Niye bu farklı fiyatlar mı? Her iki tarafın lehimiyle de uğraşacağız. Herhalde sırasıyla erişiyoruz. Hala erişemedim. Hem elim girmiyor mantığı varmış. Var mı başka fıslatacağım bir şey? Şurada var. Pile bak. Kaç miliamper pil? 3600 miliamper. Tamam. Şimdi tekerlekleri bir inceleyelim. Bozuk. Değiştirelim. 7 dolar verdim. Anakart umarım çalışıyordur. Anakart çok pahalı olur çünkü çalışmıyorsa. Bu kadar sistemden de çalışmayan bir şeyler illaki olur be.
Vay be, iyiymiş anakart. Şurada bilinmeyen robot sensör var. İncele. Bunun durumu da iyi. Tamam, artık toplayabilirim. Toplama aşamasında biraz zaman alacak zaten. Lehimlerden dolayı. Olur da bakın süpürgeniz varsa arızalanırsa nasıl tamir edeceğinizi gösteririm ona göre yani. Do it yourself. Her bilgi var. Ha, burası varmış. Bunu da takmamışım. Seni de takalım. Lan şuradaymış bak. Lehim varmış burada. Allah senin canını almasın. Neyse, halloldu. Pervaneyi de koyalım yerine. Haydi bakayım. Hey. Oh be. <coughs> 350 dolar. Neyse, parasının fazlasıyla hak etti de ondan iki tane almıyorum yenisini. Boşuna uğraştı. Sigorta kutuya koy, duvarları sağa dolabı yerleştir. Saha dolabını tekli anahtar yerleştir. Saha dolabını priz yerleştir. Lambayı tavana koy. Tavan lambasını elektriğe bağlı. Tavan lambasını elektriğe bağlı. İki tane tavan lambası var. Lambayı koy ve lambalar aç var. Bunu bir ara yapılır. Ama zorlanır mıyım? Muhtemelen zorlanırım. Alacağım bir şey yok. Zaten gerçi veriyor alacağım bütün nesneler. Bir deneyelim. Yeni bir şey olacak bu. Ha.
Şimdi oldu dostlar. Yerlerini değiştirdim. Tekrardan yaptım. Az önceki sorunları yaşamadık. Alayım şunu. Şunu da şuraya takalım. Hemen test ediyoruz ve bütün görevler tamam. <laughs> Bakalım kaç dakikada yapmışım. Sıfırdan hızlıca yaptım bu sefer vakit kaybetmeyip. Başarım geldi. <clears throat> 3 dakikada tamamlamışım. İşte bilince çok basit. Bilmeyince sıkıntı birazcık daha. Sanıyorum bütün VR'ları bitirdik artık. Kusurlu fare diyor. Artık bunları bir sonraki görevlerde yapacağım. Aa, inşaat, elektrikçi inşaat diyor. Haydi bakalım. Temellere ineceğiz. Seviye 9 olduk. İtibarımız bayağı bir artıyor. Paramız da 1500 dolar. Perk sistemi yok herhalde oyunda. Neyse, bu bölüm burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğeniler çok çok önemli. Kanalı destekliyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.